Sarman, o sadece turuncu bir kedi değil, hayatına neşe, hareket ve biraz da inat katan bir dost. Sarman kediler, doğanın en tatlı fırça darbeleriyle boyanmış gibidir. Tüyleri çizgili, spiral ya da benekli olabilir. Gözleri kehribar, altın ya da zümrüt gibi parlar. Ve şu şaşırtıcı bilgi, her on sarmandan sekizi erkek. Sebebi mi? Turuncu gen on kromozomunda. Erkekte tek X var, o yüzden renk hemen patlıyor. Sarmanlar sadece tatlı değil, tam bir karakter abidesi. Sosyaller, konuşkandırlar, meraklıdırlar. Her şeye burunlarını sokarlar. Bazen çiçeğin içine, bazen kumandaya. Oyunculuk mu? O işte efsaneler. Bir ip, bir kutu, hatta kendi gölgesi. Oyun çıkarmayı iyi bilirler. Ama uyaralım, inatçı da olabilirler. Evde kimin patron olduğu bazen karışabilir. Sarmanlar insanlarla bağ kurmayı sever. Özellikle çocuklarla iyi anlaşırlar. Yalnız kalmaya pek gelemezler ama ilgiyi, hatta ilgiden fazlasını isterler. Eğer ilgi vermezseniz patileriyle klavyenize, yemeğinize ya da ruhunuza dokunabilirler. Tarihte de yerleri var bu turuncu dostların. Vikingler onları gemilere alırdı, uğur getirsin diye. Ve elbette Garfield. Lazanya yedi, pazartesilerden nefret eden tembel bir efsane. Sarmanların dünya sahnesindeki maskotu. Bir sarman kedi sadece bir evcil hayvan değil. Evde kahkaha, sıcaklık ve biraz da oyun demek. Senin de bir sarman dostun varsa yorumlarda bizimle tanıştır. Ve unutma, beğen, abone ol, turuncu dostlarımızı daha çok kişiye ulaştırmak için paylaş.